Herkese merhabalar arkadaşlar. Problem kampımız kaldığı yerden bomba gibi devam ediyor. Sayı problemleriyle neyi bitirdik? Kesir problemlerini. Arkadaşlar problematik kitabında bakın şu anda yaş problemleri sırada var. Ve yaş problemi bildiğiniz gibi artık eşittir sayı problemi diyorum. Son 2 senede 2021 ve 2020 senesinde biliyorsunuz ÖSYM yaş problemi sormuştu. Ondan öncesinde de yine yaş problemi sormuştu. Yani tyt mantığına çok uygun sorular gelebiliyor. Şimdi sizinle beraber önce kısa bir giriş yapacağız. Önemli püf noktaları söyleyeceğim. Sonra da sorular üzerinden size arkadaşlar yaş problemlerini anlatacağız. Hadi başlayalım bakalım. Bir kişinin bugünkü yaşı x olsun. A yıl sonraki yaşına bakacağız. Tabii ki bugün x yaşında olan bir kişi A yıl sonra dediği için x artı A yaşına gelmiş olur. Peki A yıl önceki yaşı? A yıl önce de x eksi A yaşındadır. Yaş problemlerinde önemli olan nokta kendimize ait böyle cebirsel, matematiksel ifadeler yazmak ve gerekirse tablo yapmak arkadaşlar. Şimdi gelelim şu ikisine. Bak buna dikkat. A yıl önce doğmuş olsaydı bu kadar yaşında olurdu. Siz kendinizden pay biçin. Atıyorum 5 yıl önce doğmuş olsaydınız ne olurdu? 5 yaş daha büyük olmuş olmaz mıydınız? Evet. İşte bu kişi de şu an X yaşındaysa A yıl önce doğmuş olsa A yıl daha fazla yaş yaşamış olacağı için A yaş daha büyük olacaktır. Yani X artı A yaşında olacaktır. A yıl sonra doğmuş olsa bu sefer A yıl az yaşamış olacaktır. Yani X eksi A yaşında olacaktır diyebiliriz. Şu ikisini bir tutabiliriz arkadaşlar. Bu ikisini de bir tutabiliriz. Şöyle renklendirelim. Evet. Şimdi iki kişinin yaşları toplamı X. Yaşları farkı Y olsun. Bakın iki kişi olduğuna dikkat edelim lütfen. A yıl sonra yaşlar toplamı. Şöyle düşünün. Ben Emrah, siz de siz <laughs> diyelim. Bu iki kişinin yaşlar toplamı şu anda X ise A yıl sonra ben de A yaş büyürüm, siz de A yaş büyürsünüz. Yani aslında toplam olarak 2A artış gösteririz. Kısacası A yıl sonra yaşlar toplamı X artı 2A olacak. Bu 2'nin kişi sayısından geldiğini lütfen unutmayalım. Soruda kaç kişi geçiyorsa önemli olan nokta arkadaşlar onu yakalamaktı. Burada 2 geçtiği için 2A yaş büyüyeceğiz toplam olarak. Peki A yıl sonra yaşlar farkı. Diyelim ki ben şu anda 35 yaşındayım. Siz ise şu anda 18 yaşındasınız. İki kişinin yaş farkı şu anda kaç? 17. Peki biz 5 yıl ileri gitsek ben 40 yaşına geleceğim. Siz ise üniversiteden mezun genç olacaksınız ve 23 yaşına geleceksiniz. Yaşlar farkı değişti mi? Değişmedi. İki kişinin yaşları farkı hiç değişmez arkadaşlar. Sorularda bu bizim için önemlidir. Bu yüzden A yıl sonra yaşlar farkımız yine X olarak düzeltiyorum tabii ki. <laughs> Yaşlar farkımız Y olarak kalmaya devam edecektir diye söylemiş olayım. Yani yaşlar farkı hiç değişmeyecek, sabit. Şimdi az evvel size bir şey söyledim. Dedim ki ya cebirsel ifade oluşturacağız ya da böyle tablovari bir şeyler yapacağız kendi çapımızda. Bakın şöyle anlatayım. Yaş problemi çözerken kişi yaş tablosu önemlidir arkadaşlar bizim için.
Şimdiki yaşı 18 olan Ali'yi düşünün. Peki 3 yıl önce Ali'nin yaşı neydi? 18 eksi 3'tü. Yani 15 yaşındaydı. Buraksa 3 yıl önce 12 yaşındaymış. Şu anda Burak'ın yaşı nedir? 12 artı 3'tür ve 15 yaşındadır diyebiliriz. Yani soruda şöyle diyebilir arkadaşlar. Şu anda yaşları 18 ve 15 olan Burak, işte Ali, Burak'ın, Ali ve Burak <laughs> daha doğrusu. Şu andaki yaşları 18 ve 15 olan Ali ve Burak arkadaşlar. Burak Ali'nin 3 yıl önceki yaşındayken ne olur? Burak Ali'nin 3 yıl önceki yaşındayken dikkat ettiyseniz eğer ikisi de 15 yaşında olmuş oluyor. Ve tabloyu 3 yıl önce şimdi olmak üzere iki farklı satırdan oluşturacağız. Soruda 3 yıl önce geçtiği için. Diyelim ki sorumuzda şimdi ve 4 yıl sonra lafları geçiyor. O zaman yine iki tane satır açacağız. Ece ve Ferit isimli iki kahraman olsun diye düşündüm ben de. Şimdiki yaşları Ece'nin yaşı 2x eksi 1, Ferit'in yaşı x ise eğer 4 yıl sonra Ferit ne olacaktır? 4 yaş büyüyecektir. Peki 4 yaş büyüyüp 8 yaşına gelmişse bu soruda x'in kaç olduğunu anlayacağız? 4 olduğunu anlayacağız. Hemen tabloyu da yerine yazacağız. Sonrasında x 4 ise bakın Ece'nin yaşı 2x eksi 1 yani Ferit'in yaşının iki katından 1 eksikti. Şu andaki yaşından bahsediyorum. O zaman 7'dir bunun yaşı da. Çünkü x yerine 4 yazdım. Ve dolayısıyla 4 yıl sonraki Ece'nin yaşı da 11 olacaktır diyebiliriz. Dikkat ettiniz mi? Ece ile Ferit'in arasındaki yaş farkı 3. 4 yıl geçiyor, yine aradaki yaş farkı 3 olarak kalmaya devam ediyor. Yani yaşlar farkı hiç değişmez. Hadi bakalım hemen sorularla devam edelim. Başak ve Ebru arasında yaşlarla ilgili olarak şu konuşma geçiyor diyor. Şimdi Başak, ben senin bugünkü yaşına geldiğimde sen kaç yaşında olacaksın? Ebru cevap veriyor. Başak tekrar cevap veriyor. Ebru Başak'tan kaç yaş büyüktür? Arkadaşlar Ebru E, Başak B ile gösterilsin. Şimdi bak hemen kendime ait tablo yapıyorum. Ben senin bugünkü yaşına geldiğimde sen kaç yaşında olacaksın diyor Başak. Ebru'nun yaşına E diyelim, Başak'ın yaşına da B harfi. Baş harfleriyle gidiyorum. Şimdi Başak'ın lafı şu. Senin bugünkü yaşına geldiğimde Başak diyor ki senin bugünkü yaşına geldiğimde yani ben E yaşına geldiğimde sen kaç yaşında olacaksın diyor Ebru'ya. Ebru da cevap veriyor. 25 yaşında olacağım. O zaman hemen şuraya 25 atarız. Peki ben senin bugünkü yaşındayken yani bir müddet öncesinden bahsediyor. Ben senin bugünkü yaşındayken sen kaç yaşındaydın? Başak da ben 7 yaşındaydım diyor. O zaman hemen şunu uygulayalım. Arkadaşlar Ebru için Başak'ın bugünkü yaşındayken Ebru yani B yaşındayken Başak kaç yaşındaymış? 7 yaşındaydım diyor. O zaman Başak'a da 7 yazarsınız. Yani buradan bir müddet önceye döndük, bir müddet sonraya döndük. Şu an ise dikkat ederseniz yaşları E ve B olarak gösterilmiş oldu. Şimdi Ebru Başak'tan kaç yaş büyüktür? Yani ikisinin yaşlar farkını soruyor. Sevgili arkadaşlar, iki kişinin yaşlar farkı hiç değişmez. Hemen ben buradaki yaşlar farkını B eksi 7 olarak görüyorum. Buradaki yaşlar farkını E eksi B olarak görüyorum. Buradaki yaşlar farkını 25 eksi E olarak görüyorum. Bunlar hiçbir zaman değişmez. Birbirine eşit olacaklardır. Dolayısıyla buradan eşitliği sağlamış oldum. Şimdi bu 3 tane eşitlikten ne yapacaksın hocam? Hemen dikkat. Şu kısmı alalım isterseniz. Bakın bu kısımda şunu kapatayım. Eksi E'yi düzeltiyorum. Buradaki eksi B'yi karşı tarafa atarsanız, buradaki E'yi de bu tarafa atarsanız, eksi 7'yi de bu tarafa getirirseniz bakın ne oluyor. Eksi B karşıya geçince 2B oldu. E de karşıya geçince eksi E oldu. Eksi 7 de bu tarafa gelince artı 7 oldu. Gördünüz mü? Buradan 2B eksi E eşittir 7 diye bir bilgi çıkmış oldu. Devam. Bu sefer de bunu kapatalım misalen. Ya da ortancayı kapatabiliriz. Hiç fark etmez. İsterseniz ortancayı kapatayım. Arkadaşlar eksi E'yi karşıya attınız, artı E oldu. Bir de kim var? B var. Sonra buradaki eksi 7'yi de bu tarafa attınız. Bu da 32 oldu. Bir de buradan E artı B ile ilgili 32 eşitini cevabını bulmuş olduk. Şimdi ben burada iki tane denklem görüyorum. Bunları taraf tarafa toplarsam şakkadanak ne olacaktır? E'ler yok olacaktır. O zaman B'ye ulaşacağım. B'yi bulunca zaten E'yi bulmuş olacağım bir nevi. Hemen şöyle alt alta yazalım. E artı B 32. 2B eksi E eşittir 7. Topla bunları. E'ler gittiler. 3 tane B eşittir 39 oluyor. Her iki tarafı 3'e bölelim. B eşittir 13 gelmiş oluyor. Peki B'nin değeri 13 ise E'nin değeri 19 yapmaz mı? Yapar. İkisinin yaş farkını soruyordu zaten. 19 ile 13 arasındaki 6 yaştan dolayı yanıtımızı D seçeneği işaretleyebiliriz. Yani aslına bakarsanız bu konuşmaları yine ne yaptım? Tabloya döktüm ve şuradan itibaren denklem sistemi oluşturmayı bilecektim. 3 tane eşitlik yakalarsan birini kapat bir denklem, birini kapat başka bir denklem. Bunları taraf tarafa toplama işleminden yok ettik ve E ve B değerlerine ulaşmış olduk. Eşinden 5 yaş küçük olan bir annenin yaşı eşinin şimdiki yaşına geldiğinde bu ailenin ikiz çocukları oluyor demiş. Şimdi bir dakika duralım. Eşinden 5 yaş küçük olan bir anne, anne diyelim. Eşi de haliyle baba olacaktır. Şöyle. İkisinin arasında 5 yaş varmış ve eşinden 5 yaş küçük dediğine göre anneye x yaş derseniz baba x artı 5 yaşında olacaktır. Diyor ki annenin yaşı eşinin şimdiki yaşına, yani x artı 5'e, şuraya da şimdi düşerim tabii. Geldiğinde bu ailenin ikiz çocukları oluyor. Arkadaşlar anne x artı 5 yaşına ne zaman gelir? 5 sene sonra gelir. Bakın 5 yıl sonra diyorum şöyle. Peki 5 yıl sonra baba da 5 yaş büyüyeceği için x artı 10 yaşına gelmiş olur mu? Olur. İşte bu anda ailenin Allah bağışlasın ikiz çocuklar oluyormuş. Peki ikiz çocuklar olduğuna göre bu ikiz çocuklar tam bu anda doğduğuna göre kaç yaşındadır o anda? 0 yaşındadır her ikisi de.
İkizler 10 yaşına geldiğinde 10 yaşına gelince diye not aldım. Arkadaşlar ikizler 10 yaşına geldiğinde anne baba ve bu iki çocuğun yaşlar toplamı 95 olacakmış. İkizler doğduğunda yani şu sıfır anında anne kaç yaşındadır şunu soruyor. Hemen ikizleri 10 yaşına getirelim. Aradan kaç sene geçmiş olacaktır? 10 yıl geçti diye not aldım buraya. Peki 10 yıl sonra anne x artı 15, baba da x artı 20 yaşında olmaz mı? Olur. O zaman bunların toplamı 95'i vereceğine göre hemen tutuyorum şu sayıyı, şu sayıyı. Bakın burada da ikiz çocuklar var. Dolayısıyla 10 artı 10 demem gerekiyor. Toplam 95 yapacağım. Yazalım isterseniz. X artı 15 ile x artı 20'nin toplamı 2x artı 35'tir. Artı. Bir de şuradan ne var arkadaşlar? 10 artı 10'dan dolayı 20 yaş var. İkizlerden dolayı tabii ki. Bunların toplamı 95 olacak. Şimdi hemen buradan şöyle bir hamle yapıyorum. Bu kısım zaten 45 olacağına göre, düzeltiyorum 55 olacağına göre bunu karşı tarafa atarsınız 40 kalır. O zaman 2x eşittir 40 olmuş oluyor ve x eşittir kaç geliyor? 20 gelmiş oluyor. Tamam, x'i 20 olarak bulduk mu? O zaman anne şu anda 20 yaşında, baba da şu anda 25 yaşında mı? Peki ikizler doğduğunda anne kaç yaşındadır dediğine göre, ikizler de tam bu anda doğduğuna göre artık 5 sene ileriye gitmelisiniz. Yani şunu bulmalıydık. Cevabımız bu soruda anneyi sorduğu için 25 olacaktı. Yanıt B seçeneği. Görüyorsun bak, tablo yapmak ne kadar önemli. Tablo yapmak aslında bazı şeyleri organize etmek demek arkadaşlar. Bu organizasyondan sonra zaten soruların çözümleri cebirsel olarak yapılıyor, matematiksel olarak. Devam edelim bakalım. Darıca Hayvanat Bahçesi'nde Şeftali isminde bir timsah ve Karpuz isminde bir komodo ejderi bulunmaktadır. Şeftali ile Karpuz süper isimler. Şeftali'nin bugünkü yaşı karpuzun bugünkü yaşının 2 katının 3 fazlasına eşittir. Dur kardeşim, okursan çorba olacak zaten. Şimdi hemen ne yapıyorum? Şöyle bir şey yapıyorum. Geliyorum şeftali ve karpuz diyorum. Arkadaşlar dikkat ederseniz eğer şeftalinin bugünkü yaşı karpuzun 2 katının 3 fazlası ya. Karpuza x, karpuzun yaşına x, şeftalinin yaşına 2x artı 3 diyorum. Bunu böyle yaptım. Sonra karpuz bu hayvanat bahçesinde doğduğunda şeftali hayvanat bahçesine getirilmiştir diyor. Bir dakika. Karpuz doğduğunda diyorsa doğduğunda nedir? 0 yaşındadır. O zaman karpuzun yaşı 0 iken yani x yıl önce, hemen üstte not alalım x yıl. Bu arada şöyle biraz çekmek istiyorum kadrajdan dolayı. X yıl öncesine dönüyoruz. Bakın x yıl önce karpuz doğmuştur. Şeftali ise bu hayvanat bahçesine getirilmiştir. Getirildiğinde o zaman bundan x çıkarırsanız ne olur? X artı 3 olur. Ve x yıl önce şeftalinin geldiğine dair şeftali geldi diyelim şöyle. Şeftali geldi. <laughs> Geldi diye notumu aldım. Şimdi devam ediyorum. Şeftali bu hayvanat bahçesine getirilmiştir. Şu turuncudan bahsediyor. Hemen buradayız. Karpuz şeftalinin bugünkü yaşına geldiğinde ikisinin yaşlar toplamı 54 olup tam bu yıl şeftali başka bir hayvanat bahçesine nakledilmiştir.
Karpuz şeftalinin bugünkü yaşına gelirse ne olur? Arkadaşlar mavi kısım bugünkü yaşlarda değil mi? Peki karpuz 2x artı 3 yaşına geldiğinde aradan kaç sene geçmiş olur? X artı 3 yıl geçmiş olur değil mi? Geçer diye not alalım. Peki x artı 3 yıl buna da ekleme yaparsanız elde edeceğiniz cebirsel ifade 3x artı 6 olacaktır. İşte tam bu anda ikisinin yaşlar toplamı 54 olup şeftali başka bir hayvanat bahçesine nakledilmiştir. O zaman şeftali şöyle not alalım. Şeftali gitti başka hayvanat bahçesine diye notumu aldım. Şimdi şu 54'ü kullanmaya çalışalım. Şeftali Darıca hayvanat bahçesinde kaç yıl kalmıştır diyor. Önce bir x'i bulursam zaten bütün soruyu çözümlemiş olacağım için şu 54'ten devam edeyim. Bakın bu anda ikisinin yaşlar toplamı 54'tü. Doğru mu? Peki ikisini toplayalım. 5x artı 9 eşittir ne oldu? 54 oldu. Buradan 5x eşittir 45 oldu ve x eşittir 9 oldu. Yani bu soruda x yerine 9 alacağız. Şimdi x yerine 9 alırsanız burası otomatikman 12 oluyor. Burası arkadaşlar 9 kere 3 27, 6 da buradan geldi 33 oluyor falan filan. Ben şeftalinin Darıca hayvanat bahçesinde kaç yıl kaldığını hesaplayacağım. Şeftali geldi, şeftali gitti. Demek ki bu yaşta geldi, bu yaşta gitti. O zaman kaç yıl kalmıştır bu hayvanat bahçesinde Şeftali isimli timsah mıydı? Evet, timsah. 33 eksi 12 yıl kalmıştır. Yani 21 yapıyor değil mi? Aynen öyle. 21 sene bu hayvanat bahçesinde yaşamıştır diyebiliriz. Cevabımız C seçeneği. İşte yeni nesil yaş problemleri artık böyle hayvanlar üzerinden ya da ne bileyim bir eşyanın yaşı üzerinden de sorulabiliyor arkadaşlar. Bu da bu şekilde çözülecekti. AB, 2A ve 1B iki basamaklı doğal sayılardır. Tamam. Bir babanın şimdiki yaşı AB. İki çocuğunun şimdiki yaşları ise 2A ve 1B'dir. Küçük çocuk büyük çocuğun şimdiki yaşına geldiğinde, yani belli bir müddet geçecek demek istiyor. İkisinin yaşlar toplamı babalarının yaşına eşit olacaktır. Buna göre babanın şimdiki yaşının alabileceği değerler toplamını bulacağız. Şimdi burada 3 tane kahraman var. Baba, küçük çocuk var, değil mi? Bir de büyük çocuk var. Arkadaşlar babanın yaşı AB iki basamaklı sayısı. Çocukların yaşları bunlarsa bak 20'li bir yaş, 10'lu bir yaş. O zaman küçük çocuk 1B yaşında olur. Büyük çocuk 2A yaşında olur. Doğru mudur? Bunlar iki basamaklı sayılar. Şimdi küçük çocuk büyük çocuğun yaşına ne zaman gelir? Bakın küçük çocuk büyük çocuğun yaşına belli bir zaman sonra gelecek. Hemen buraya bugün diyorum. Buraya da küçük, şöyle diyelim, küçük büyüğün yaşına geldi. Yaşında notumu aldım. Peki küçük büyüğün yaşına gelince aradan belli bir yıl geçeceğine göre ben de o yılın ne kadar olduğunu bilmediğime göre ne yapmam gerekiyor? Aradan x yıl geçsin diye bir not alalım. X yıl geçti. Şimdi arkadaşlar aradan x yıl geçince baba AB artı x yaşına gelmez mi zaten? Gelir. Küçük büyüğün yaşına gelmişti. Büyük de kendi yaşına x eklemek suretiyle 2A artı x yaşına gelmiş olur. İşte tam bu durumda geldiğinde, yani şurada İkisinin yaşlar toplamı, şunların yaşlar toplamı babalarının yaşına eşit olacakmış. O zaman ne yaparım? Eşittir şunları toplarım. Peki bu toplama göre x buradaki x'i götürür mü? Götürür hocam. Şimdi dikkat buraya. AB iki basamaklı sayısı 2A iki basamaklı sayısıyla 2A iki basamaklı sayısının toplamıdır. Bak, bir soruda bu iki basamaklıdır diye giriş yaptığı için, yani bu soruda daha doğrusu, bu aslında çözümleme yap demek istiyor bize. Peki ben burada çözümleme yaparsam burası 10A artı B diye ayrılır. Burası 20 artı A, bu da 20 artı A diye ayrılır. Aslında 40 artı 2A yazıyor burada arkadaşlar. Peki hemen buradan işlemlerime devam edeyim. Şunu karşı tarafa alayım. 8A artı B eşittir. Bu soruda neymiş? 40'mış. Babanın şimdiki yaşında alabileceği değerler toplamı. Bak A, B şunun değerler toplamını soruyor. Bu arada A ve B'nin rakam olduğu gerçeği de önümüzde. Çünkü iki basamaklı doğal sayısı A ve B kesin rakamdır. Elimizde de şu var. Bunu düzgün bir yere taşımak istiyorum. 8A artı B eşittir 40. Şimdi rakamları kullanarak bu eşitliği sağlatmaya çalışacağız. 1. A'ya 5 versen 8 kere 5 40 değil mi? B'nin 0 olması lazım. Ve babanın yaşı 50 olabilir misalen. Devam edelim arkadaşlar. Bu arada B'ye 0 verince küçük çocuk 10 yaşında, büyük çocuk 25 yaşında oluyor dikkat ederseniz. Yine bunlar iki basamaklı sayı oluyor kısacası. Devam edelim. Bak şimdi ne yapıyorum? Bunu bir küçültüyorum. 8 kere 4 32 değil mi? 40 olabilmesi için bunun 8 olması lazım. Kısacası babanın yaşı 48 de olabilir. Bu esnada rakam mı değil mi olayına da bir yandan dikkat ediyorum. Evet, bunların ikisi de rakam. Bu durumda da küçük çocuk 18 yaşında, büyük çocuk 24 yaşında olmuş oluyor. Bunu 3 yaparsanız 8 kere 3 24. Buraya kaç yazmanız gerekiyor? Aman yarabbim 16 yazmanız gerekiyor. Fakat 16 rakam değildir. Burada kesmek durumundasınız. Yani A'yı azalttıkça B çoğalıyor ve rakam olmaktan çıkıyor. Peki hocam A'yı 6 yapsan, ama bak A'ya 6 yapsan bu sefer B'ye eksi 8 vermen lazım bu eşitliğin sağlanması için. Yine rakam olmuyor. Dolayısıyla üste de gidemiyorsunuz. Kısacası A ve B'nin alabileceği değerler bunlardır. O halde babanın yaşı 48 ya da 50 olabilir arkadaşlar. Bu ikisinin toplamını sorduğu için yanıtımız ne gelecektir? Denizli, yani 98 gelmiş oluyor. Evet, bu da çözümlemeyle ilgili yine yaş problemi diyebileceğimiz bir soru tipiydi. Geldim bir başka soruya. Bak durdurmalısın bence, sen çözmelisin. Bu soru müthiş bir soru. Çünkü çözüm taktiğinde bir şey göstereceğim size. Önemli bir şey öğreneceksiniz. Birlikte askerlik yapan 3 arkadaş terhis olduktan belirli bir süre sonra çocuklarıyla birlikte tekrar bir araya gelmiştir. Bu 3 kişinin askerlik yaptığı dönemde yaşlarının ortalaması 22. Terhis olduktan sonra bir araya geldiklerinde bu 6 kişinin, dikkat edin 6 kişinin yaşlarının ortalaması yine 22 olduğu görülmüştür. Tamam. Bu 3 kişinin çocukları ile olan yaş farkları 24, 26, 28'dir. Buna göre 3 kişinin terhis olduktan kaç yıl sonra bir araya gelmiştir? Bu 3 kişi terhis olduktan kaç yıl sonra bir araya gelmiştir? Şimdi sakin sakin şunu bir alalım.
Arkadaşlar 3 kişimiz var. Bakın A kişisi, B kişisi, bir de C kişisi. Bunlar askerlik yaparken yaşlarının ortalaması kaç? 22. Peki ben size şöyle bir şey öneriyorum. Madem yaş ortalaması 22 ise hepsinin yaşına 22 diyelim arkadaşlar askerlik yaparken. Sonuçta farklı bir şey aramaya gerek yok. Hani 20, 22, 24 de diyebilirdim ama hepsi aynı yaşta olsunlar misalen. Hepsi 22 yaşında. Şimdi aradan belirli bir süre geçiyor. Şu anda askerler yazdım. Aradan belirli bir süre geçiyor ve terhis oluyorlar. Buraya da bir araya geldiler diye notumu alıyorum. Geldiler. Peki bir araya geldiklerinde çocukları da var bunların. A'nın çocuğu ÇA olsun, B'nin çocuğu ÇB olsun, C'nin çocuğu da ÇC olsun arkadaşlar. Ne kadar süre sonra bir araya geldiklerini bulmaya çalışıyorum ya. X yıl geçsin aradan. Peki X yıl geçerse A kişisinin yaşı, B kişisinin yaşı, C kişisinin yaşı bunlar olur mu? 22 artı X olur. Peki bu esnada çocukları da yanlarında olacağına göre bu 6 kişinin yaşlarının ortalaması şöyle ortalaması yine kaç olmak zorunda? 22 olmak zorunda. İşte buraya dikkat diyorum. Çocuklarıyla olan yaş farkları 24, 26, 28 miydi? Evet. Arkadaşlar çok önemli bir noktaya geldim. Askerken 22 yaşında olan biri çocuğuyla 24 yaş fark varsa 22'den 24'ü çıkarırız. Çocuğunun doğmasına 2 yıl vardır. Aynen öyle. Yani çocuğu eksi 2 yaşındadır. Peki B kişisinin çocuğuyla arasındaki yaş farkı 26 idi. 22'den 26'yı çıkarırsanız B kişisinin çocuğunun doğmasına 4 yıl vardır. O zaman çocuğu eksi 4 yaşındadır diye düşünebiliriz. C kişisi de 28 yıl fark varsa çocuğuyla arasında 22'den 28'i çıkarırız. Çocuğu eksi 6 yaşındadır. Yani çocuğun doğmasına 6 yıl vardır. Peki aradan x yıl geçmiyor muydu? Geçiyordu. X yıl sonra bu çocuk eksi 2 artı x yaşına gelmez mi? Bu çocuk eksi 4 artı x yaşına, bu çocuk da eksi 6 artı x yaşına gelmiş olur. Ve şu anda tekrar bir araya geliyorlar ve yaşlarına dikkat ederseniz burada hepsi x cinsinden ifade edildiği için yaşlarının ortalamasını artık rahatlıkla alabiliriz. Bunların yaş ortalamasını nasıl bulacağız? Tabii ki bu değerleri toplayacağız, 6'ya böleceğiz 6 kişi olduğu için. Arkadaşlar x, x, x gördüğünüz gibi burada da x'ler var. Bir kere 6x var. Bunu bir yazalım. 22, 22, 22. Bunların toplamından 66 geldi. Eksi 2, eksi 4, eksi 6. Bunların toplamından eksi 12 geldi. Bunların toplamı yani yaşlarının toplamı 6'ya bölerseniz bu kişilerin bir araya geldiklerinde yaş ortalaması olan 22'yi bulmanız gerekiyor. Eşittir 22 dedim. Şimdi hemen şuradaki ifadenin sonucu 54'tür. 6x artı 54 bölü 6 eşittir 22. Ne yapalım? İçler dışlar hocam. Hayır, 6'yı şununla bölün, x gelsin. 6'yı bununla bölün, 9 gelsin. X artı 9 eşittir ne çıkacak? 22 çıkacak. Buradan 9'u karşıya sallarsan x eşittir 13 gelmiş oluyor. Yani biz bir araya gelmelerine kadar 13 yıl geçtiğini hesaplamış olduk. Peki bunu bir alalım. Ne diyordu?
Bu üç kişi terörist olduktan kaç yıl sonra bir araya gelmiştir? X yıl sonra bir araya gelmiştir dedik ve X'i de 13 bulduğumuza göre yanıtımız C seçeneği çıktı. Bu soruyu önemli kılan nokta neydi biliyor musunuz? İşte tam buradaki eksi 2, eksi 4 ve eksi 6 değerleriydi. Çünkü bir kişinin çocuğuyla arasındaki yaş farkı 24 ise bu yaş farkı hiç değişmeyeceği için aslında kişi askerlik yaparken yani 22 yaşındayken çocuğunun doğmasına 2 sene vardır arkadaşlar. Dolayısıyla bu eksi 2 buradan geldi. Bundan da 26'yı çıkardım, bu geldi. Bundan da 28'i çıkardım, bu geldi. Ve dolayısıyla aradan x yıl geçince çocuklarının yaşları bunlar oldu. Kişilerin yaşları da bunlar oldu. Ortalamasını bulmak için topladık ve 6'ya böldük. Buradan cevaba kaç yıl sonrası yani kaç yıl geçtiğine ulaşmış olduk. Yanıtımız C seçeneği. Geldim bir başka soruya. İşte bu da dersimizin son sorusu oluyor. Arif 2022 yılında ziyaret ettiği müzede gördüğü bir halıya ait bilgi ekranını okuduğunda halının bulunduğu yılda kendisinin 5 yaşında, halının ise 251 yaşında olduğunu öğrenmiştir. Bak, halının bulunduğu yıl diyor, dikkat et. Tamam. Biri 5 yaşında, biri 251 yaşında. Ayrıca bu ziyareti sırasında kendi yaşının 47 katının halının yapıldığı yıla eşit olduğunu hesaplamıştır. Bakın halının yaşına demiyor. Kendi yaşının 47 katının halının yapıldığı yıla eşit olduğunu diyor. Peki 2022 yılında Arif kaç yaşındadır? Sevgili arkadaşlar, şimdi bir zaman tablosu yapalım. 2022 yılı. Şurası Arif olsun. Burası da halı olsun isterseniz. Bir tablo yapacağım kendime ait. Bir bulunduğu yıl diyelim. Bilmiyoruz biz onu. Bulunduğu yıl kimin? Halının tabii ki. Şöyle üstüne yazıyorum. Burası da halının bulunduğu yıl olsun. Sevgili arkadaşlar, halının bulunduğu yıl Arif'in 5 yaşında olduğunu biliyoruz. Halının ise 251 yaşında olduğunu biliyoruz. Gördünüz mü? Peki madem yaş farkı hiç değişmeyecekse bunların arasında 246 yaş olduğuna göre bu her zaman korunacaktır. Bunu unutmayalım. Şimdi devam ediyorum. Ayrıca bu ziyareti sırasında hangi tarihte ziyaret etmişti? 2022 yılında. Burası da ziyaretin olduğu yıl. Ziyaretin olduğu yıl diye notumuzu alalım. Bu ziyaret esnasında kendi yaşının 47 katının halının yapıldığı yıla eşit olduğunu düşünüyor. Görmüş. Arkadaşlar dikkat şimdi. Bu ziyaretin yapıldığı yılda Arif'in yaşının x olduğunu farz edelim. Peki ikisinin arasındaki fark 246 olacağına göre burada halının yaşı kaçtır acaba? Tabii ki halı 246 yaş daha fazla Arif'ten. O halde halının yaşı x artı 246 olmak durumundadır. Şimdi bu ziyaret esnasında kendi yaşının 47 katı, ki kendi yaşı x zaten, 47 katını alırsanız 47x olmuş olur. Halının yapıldığı yapım yılına eşit oluyormuş. Bu eşittir halının yapım yılı. Peki halının yapıldığı yıl ne zamandır? Yapılış diyelim şuraya. Tabii daha öncesindedir. Bu tarihten halının yaşını düşerseniz eğer halının yapıldığı yıla ulaşmış olacaksınız değil mi? O esnada Arif tabii ki daha doğmamış olacaktır. Arkadaşlar hemen 2022'den Halının yaşı olan x artı 246'yı çıkarıyorum ve halının yapılış yılına ulaşacağım. Bu da şu sayıya eşit olacak. Peki eksiyi dağıtırsanız ne olur? 2022 eksi 246 eksi x'i elde edersiniz. Şimdi 2022'den 246'yı çıkaralım. 12'den 6'yı çıkardım, 6 geldi. 11'den 4 çıkmıyor. 11'den 4'ü çıkarırsam değil mi? 1'den çıkmak için daha doğrusu 7 kalır. Burada 9 kalmış oluyor bir elde aldığım için. 9'dan 2'yi çıkarırsam yine 7 kalır. Buradan da zaten yan taraftan elde aldığımız için 1 kalır. Yani 1776. O zaman 1776 eksi x oluyor. Yani halının yapılış yılı 1776 eksi x olarak bulunmuş oldu. Şimdi şurayı tekrar al. Kendi yaşının 47 katının halının yapıldığı yıla, yani 1776 eksi x yılına eşit olduğunu görüyormuş. O zaman hemen şuraya 1776 eksi x yazarız. Şimdi buradan hemen eksi x'i karşıya atınca 48x eşittir ne olacaktır? 1776 olacak. Ben neye ulaşmaya çalışıyorum? Arif 2022 yılında kaç yaşındadır? Anında buna ulaşmaya çalışıyorum. Yani x'i bulmaya çalışıyorum. O zaman buradan 48 ile 1776'yı tabii ki sadeleştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Tabii ki ben burada hemen 1776'yı 48'e bölersem hangi seçenekle karşılaşırım diye düşüneceğim. Bak dikkatli izle nasıl yapıyorum. Tutup 2 saat bölmeyeceğim. Arkadaşlar bir kere bakın. Eğer bu cevap olsaydı 5 çarpı 8 40 yapardı. Son basamak 0 gelirdi. Bu buradan elendi. 6 olsa 6 kere 8 48 yapardı. Uymazdı. Bu da buradan elendi. 7 olsa 7 kere 8 56. Bu uyuyor. 8 olsa 8 kere 8 64. 4'ü vermiyor. Bu da uymuyor. 9 olsa 9 kere 8 63. 3 olmalıydı. Bu da uymuyor. Yani yanıtımız sadeleşme sonucunda açıkçası 37 geliyormuş. Ya da normal bölme işlemi yaparsanız olayı bitirmiş olursunuz. Dikkat ettin mi? Bu soru bir yaş problemi ama aynı zamanda bir anlama problemi. Yani sen buradaki tabloyu kendi sistematiğine göre kuramazsan, ki bunu kurmuş olmak için uygulama yapmış olmak lazım arkadaşlar. Zaten bu problemi yanlış çözersiniz ve bu problemi önemli kılan nokta tam olarak burası. Halının yaşı değil, halının yapıldığı yıl demiş. Lütfen buna dikkat edelim. Bu yüzden 2022 yılından halının yaşını çıkararak halının yapıldığı yıla ulaşmış olduk sevgili arkadaşlar diye söylemiş olayım. Evet, bu dersimizin ödüllü sorusu da bu müthiş soru, Cafer sorusu. Arkadaşlar hemen dersimiz artık sona erdiği için size buradan ödevlerinizi göstermek istiyorum. Sayı problemleri, kesir problemleri falan filan derken artık yaş problemlerine geldik. Bakın burada yaş problemlerinden eğer sorun çıkıyorsa bazı noktalarda lütfen bu adımları takip ederek buradaki soruları temel, orta ve yeni nesil problem olmak üzere gruplandırılmış soruları çözün. Ve arkasındansa bizi bekleyen iki tane test var arkadaşlar diye söylemiş olayım. Evet, hepiniz kendinize çok dikkat edin. Görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.